Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Stumble Guys'ta Block Dash turnuvası yapıyoruz.
Ama
Arkadaşlar bu arada
oyunun sesi. Evet. Oyunun sesi yani ben yapmıyorum.
evet arkadaşlar bu tur turnuva gibi pardon işte ama etkinliği kazanırsam bir ödül vereceksiniz. Öyle değil mi? Ödül, ödül de like ve abone olsun. Abone olanlara teşekkür. Evet. Arkadaşlar sondayız. Arkadaşlar en zor yere geldik. Bakalım burada kazanabilecek miyiz? Oy arkadaşlar gördünüz mü bu arada? Hareket güzeldi. Şöyle ateşli ateşli oldu değil mi abimiz? <laughs> Arkadaşlar bu arada videoya like atanlara çok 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 teşekkürlerimi ilettim. Bu arada karakterim nasıl? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar zor yerler gelmeye başladı. Şu an buralar alıştırma. Kötü, normal. Yani normal yerler. Noob'ların bile geçebileceği yerler. Ama asıl prolar buraları yani geçiyor.
Aynen noob'lar geçmiyor. Adam duvara kafa.
<laughs> Diken zaten kolay. Evet arkadaşlar burası biraz zor.
Zor. Zor değil. Zor.
Burası zor yani. Ya.
Merhaba.
Yani. Burası zaten en kolayı. Kolay ya, kolay kolay, bize kolay. Size de kolay. Abone olanlar buralar kolay.
Ki altına sıçmış.
Evet. Arkadaşlar burada zaten sonra geçiyoruz.
Ya yine yapmıyor.
Kaç. Bu, bu zaten daha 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 kolay. Evet. Kolay. Arkadaşlar bunu kazanırsam bu arada abone olacaksınız he. Öyle geçmek yok videoyu. Tabi tabi. Of. Gördünüz mü?
Yok.
İlla yani ben yapacağım. Tamam. Geçeriz. Arkadaşlar yine de güzel denemeydi. Kazanmadık ama olsun. Bu, bu adamları tebrik ediyoruz. Bu kadar yani.
Ve yine de abone olmayı unutmayın çocuklar.
Abone olmayı unutmayın.
Emeğimiz var.
Emeğimiz var. Bu arada Royal Pass'ta ilerlemişim. Gözüm kör. Hadi gelin bu videoda bir, bir tane şarkı çevirelim. İnşallah güzel bir şey gelir, amin. Bakalım ne gelecek. Efsanevi mi? Benim şansım.
Hmm.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bye.